yirmi ikinci ayeti kerimesine geldik. Geri dönerseniz yeryüzünde bozgunculuk yapmaya ve akrabalık bağlarını kesmeye dönmüş olmaz mısınız diyor. Şayet insanlar cihattan geri durur, düşman karşısında kaçar, geri dönerlerse bu insanlar yeryüzündeki hakkı ve adaleti tanımayan, küfre meydan bırakmakla kendilerini koruyamayan zayıflara zulümde bulundurmakla bunlara haksızlık yaptırmış olmazlar mı? Veya küfrün karşısında ölümden korkarak geri çekilen insanların ailelerine küfür ehli olanlar ahlaksızca davranmak, davranarak sarkıntılık ettiklerinde bunların akrabalık bağları bozulmaz mı? Küfrün hakkı ve adaleti tanıması, tanımamasıyla, yeryüzünde bozgunculuk çıkartmasıyla insanlar zulme uğramazlar mı? Ayrıca bu insanlar kendi aralarında da ahlak, ahlaken sükûte uğradıklarından eski cehalet devre, devresindeki gibi birbirlerine karşı zulümde bulunarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den evvelki devir, devirlerde olduğu gibi nefsani duyguların tatmin etmeleriyle irticayı hortlatmış olmazlar mı? İşte Allah ayetleriyle insanlara nasıl davranacaklarını, şeref ve haysiyetleri nasıl koruyacaklarını insanlara önünde, insanlara önüne ayetleriyle ışık tutarak insanları hidayete ve zulümden kurtarmaya davet eder. Evet.